Gemi hedefimizde. Tekrar dalışa geçiyoruz.
Harekete başlıyoruz komutanım. Hedef görüş mesafesinde ilerliyoruz. Hedefe ulaştık. Sıcak temas mesafesindeyiz. Müdahaleye başlıyoruz. Siz soldan biz sağdan.
Yavuz, ikiye ayrılalım.
Bizimkileri bulmamız lazım. Komutanım ne kadar vaktimiz var?
25 dakika Yavuz. Gemiyi vurma emri geldi. Bu sefer kurtuluş yok.
20 dakika.
Acele edelim komutanım, acele edelim. Biz kaptan köşküne çıkalım. İkiye ayrılalım. Daha çabuk buluruz.
Hadi.
Temiz. Temiz. Temiz.
İlerliyoruz.
Bizimkiler nerede acaba?
Bütün odalara tek tek bakacağız. Bora yukarıda durum ne?
İlerliyoruz.
Biz de.
Temiz komutanım.
Önce bizimkileri bulmamız lazım.
Komutanım, bir ses duyuyorum sanki.
Ne sesi?
Nazlı'nın sesi. Nazlı yengenin sesi.
Ya silah sesi duyunca sevineceğim aklıma gelmezdi. Feyzullah! Feyzullah buradayız!
Madem duyuyorsunuz hadi temizleyelim şunları. Üç deyince. Üç!
Feyzullah orada mısın?
Buradayım boncuğum, geldim. Bırakır mıyım seni?
Allah'ım şükürler olsun, biliyordum ya, biliyordum, ölmediğini biliyordum.
İyi misiniz? Hepiniz iyi misiniz?
Yavuz abi, biz iyiyiz ama annem iyi değil. Bir de Bahar. Bahar burada değil. Derman onu götürdü.
Nereye götürdü?
Bilmiyorum.
Vaktimiz çok az. Hemen çıkmamız lazım buradan.
Sıkın dişinizi. Birazdan çıkaracağız sizi oradan boncuğum.
Tamam, siz kızları ne yapın ne edin çıkarın. Ben Bahar'ı bulmaya çalışacağım.
Emredersiniz komutanım.
Bizimkileri bulduk komutanım ama Bahar yok.
Bahar'ı da bulup terk edin orayı. Fazla vaktimiz yok. Acele edin.
Halledeceğim komutanım, merak etmeyin.
Allah kahretsin, bu ne biçim kapı? Kilitli. Anahtarı nereden bulacağız? Komutanım, kızların olduğu kapıyı açmamız imkansız.
Ateş, bulun bir yolunu. Şu an saniyelerle yarışıyorsunuz. Gemi menzile girmek üzere. Bir an önce yok edilmeli. Hadi acele edin.
Hadi.
Lan ne biçim kapı lan? Ne biçim kapı?
Bahar! Bahar!
Ne oldu komutanım?
Bahar yok. Belki Nazlı'dan bir şey öğrenebilirim. Bir şey duymuştur belki. Siz ne yaptınız?
Kapıyı patlatacağız.
Tamam, kimseye zarar vermeyin.
Elimden geleni yapacağım komutanım.
Komutanım kaç dakikamız kaldı?
7 dakika var Yavuz. Anca çıkarsınız. Hadi elinizi çabuk tutun.
Çaylak hazır mısın?
Komutanım çok acele oldu. İnşallah kimseye zarar vermem.
Tamam hadi. Birazdan patlayacak. Kulaklarınızı tıkayın. Arkasına saklanacağınız bir yer varsa saklanın.
Tamam, biz hazırız.
Son 3, 2, 1.
İyi misiniz?
Nazlı, kalk, kalk. Nazlı, Nazlı, Nazlı iyi misin?
Kulağım çok çınlıyor.
Tamam, o kadarsa bir şey değil. Ne? Güler Hanım, iyi misiniz?
Komutanım hemen çıkmamız lazım.
Nereye götürdü bir şey söyledi mi?
Hayır, sadece alıp götürdü.
Tamam, gemiden ayrılmadılar değil mi?
Bilmiyorum Yavuz abi.
Komutanım bizimkiler iyi. Bahar yok. Ben onu aramaya devam edeceğim.
5 dakika kaldı Yavuz. Acil tahliye etmemiz gerekiyor.
Emredersiniz.
Hadi, hadi, hadi. Dikkat edin.
Kurtulun şunlardan.
Burada derman falan yok. Bir şekilde gemiden ayrılmış olmalı.
Zor durumdayız Bora. Sıkıştırdılar bizi. Acil desteğe ihtiyacımız var.
Sık dişini, geliyorum hemen.
Yavuz torpido geliyor. Bu sefer iptal olmayacak.
Temiz! Hadi çıkalım.
Komutanım ne kadar vaktimiz kaldı?
Fırlatılıyor. Yavuz ateş. Acele edin çabuk hadi. Geliyor Yavuz. Torpido geliyor.
Komutanım Bahar yok. Bahar yok.
Yavuz acele edin. Çıkın şuradan. Hadi acele edin.
Hazırız.
Yavuz! Bırak hayvan! Yavuz! İmdat!
Bahar!
İmdat! Yavuz! Kurtarın beni!
Derman Bahar almış.
Komutanım çıkalım buradan. Torpido yolda buraya doğru geliyor.
Tamam siz gidin.
Komutanım siz nereye gidiyorsunuz?
Onu almadan gelmem.
Zodyak diğer tarafta, ben de geliyorum.
Size doğru geliyor Yavuz, patlayacak.
Hedefe son 5, 4, 3, 2, 1.
Torpido hedefi vurdu komutanım.
Tam isabet. Hedef başarıyla imha edildi arkadaşlar. Halkımız güvende. Tebrikler arkadaşlar.
Yavuz cevap ver. Yavuz cevap ver. Yavuz duyuyor musun? Cevap ver.
Komutanım, rehineleri sağ salim aldık geliyoruz.
Yavuz'dan cevap alamıyorum. Herkes iyi mi?
Derman Bahar'ı kaçırmış. Bora komutanla peşindeler.
Anlaşıldı.
Yavuz!
Yavuz bir şey görebiliyor musun?
Hayır. Ama ilk fırsatta karaya çıkmıştır eminim.
Kaçmaya çalışacaklar.
Polis, jandarma, herkese haber vermek lazım.
Çoktan haber verildi, merak etme.
İmdat! İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Ya bırak be! Yeter artık, bırak!
Kalk.
Yok. İmdat! İmdat! Kimse yok mu?
Yavuz! Şurada bir şey var.
Hızlan! Bahar!
Ya nereye gideceksin? Nereye?
Zorluk çıkartma doktor hanım, yürü.
Bırak beni, bırak! Ya.
Şansını zorlama dedim.
Zorlarsam ne olur, ne olur.
Yavuz komutan geldiğinde kafanı bir yerde, vücudunu ayrı bir yerde bulur. Anladın mı beni? Şimdi zorluk çıkartma da yürü.
Çok korktum.
Doktordun sen değil mi? Eminim mesleğini de çok seviyorsundur. Allah'tan cerrah değilsin.
Bahar!
Al şunu, sar elini çabuk.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Eğer sözümü dinleseydin böyle olmayacaktı işte. Yürü hadi.
Yalvarırım bırak beni ne olursun, yalvarırım bırak.
Geliyorlar. Hadi çabuk. O yara seni öldürmez, merak etme. Yürü.
Neden yapıyorsun bunu?
Bir nedeni yok. Yapıyorum işte, hadi.
Ama neden?
Çünkü bu benim işim. Anladın mı? Benim işim. Yürü.
Bahar! Kan izleri var. Bahar!
Yavaş!
Sakin. Sakin. Eğer o ağzını açarsan mermiyle doldururum. Anladın mı?
Alo. Ben Derman. Biliyorum gemiyi patlattılar. Ne yapayım, olmadı işte. Sokağa çıktılar mı? O da mı olmadı, Allah kahretsin. Bana bakın. Peşimdeler. Beni buradan alın. Acele edin biraz. Yarım saat. Geç kalmayın sakın. Anlaşıldı. Sakin. Yürü. Yürü.
Yavuz, ikiye ayrılalım, daha çabuk buluruz.
Tamam, ben bu taraftan gidiyorum.
Anlaştık.